Herkese merhaba. Bugün büyüleyici ama genellikle yanlış anlaşılan bir konuyu inceleyelim. Muhammed Peygamber'e atfedilen olağanüstü mucizeler. Sadece İsa veya Musa gibi peygamberlerin mucizeler gerçekleştirdiğine dair yaygın inanışın aksine, İslam tarihi son elçiyle bağlantılı çok sayıda doğaüstü olayın anlatımıyla doludur. Popüler kültürümüzde sık sık İncil'deki mucizelerden bahsederiz. Diriliş, suların yarılması, suyun şaraba dönüşmesi. Peki ya Muhammed Peygamber'in mucizeleri? Onun hayatına ve peygamberlik misyonuna damgasını vuran şaşırtıcı mucizeleri keşfetmeye hazır olun. Doğduğu andan itibaren olağanüstü olaylar kendini göstermeye başladı. Annesi, onun dünyaya geldiği anda göz kamaştırıcı bir ışığın ortaya çıktığını ve Suriye'nin uzak saraylarını bile aydınlattığını ifade etmiştir. Kronikler ayrıca o gece Kesra Sarayı'ndaki on dört balkonun çöktüğünü, Pers büyücülerinin kutsal ateşinin yüzyıllarca yandıktan sonra söndüğünü ve Sava Gölü çevresindeki birkaç kilisenin yıkıldığını bildirmektedir. Ancak bu, mucizelerle dolu bir hayatın sadece başlangıcıydı. Çok sayıda tanığın tanıklık ettiği en etkileyici mucizelerden biri, parmaklarından fışkıran suydu. Sahneyi bir düşünün. Hicretten altı yıl sonra Mekke'ye yaptığı bir hac yolculuğu sırasında kervanı çölün ortasında susuz kalmıştı. Orada bulunan bin beş yüz kişi için durum kritikti. Peygamber elini içinde biraz su bulunan küçük bir kaba daldırdı ve aniden sıvı parmaklarının arasından fışkırmaya başlayarak herkesin içmesini ve abdest almasını sağladı. Bu mucize Musa'nın kayadan su getirmesine benzemez. Ancak burada mucizevi kaynak peygamberin kendi bedeninden fışkırmaktadır. Birçok kez yiyecekleri de kutsamış, aç kalabalıkları doyurmak için mucizevi bir şekilde çoğaltmıştır. Otantik anlatılar, et suyuna batırılmış basit bir kase ekmeğin sabahtan öğlene kadar hiç tükenmeden birbirini izleyen insan gruplarını nasıl doyurduğunu anlatır. Birisi bu olaya şaşırdığında, peygamber basitçe gökyüzünü işaret ederek bu bolluğun yukarıdan geldiğini belirtmiştir. Dualarına sistematik olarak cevap verilmiştir. Özellikle çarpıcı bir anekdot bize ulaşmıştır. Medine'de sağanak yağmurun yağdığı bir günde, inananlar evlerine zarar veren yağmuru durdurması için Allah'a yalvarmasını istediler. O da şöyle dua etmiş. Allah'ım, üzerimize değil, etrafımıza yağ. Bir anda bulutlar şehrin üzerinden dağıldı. Medine'nin etrafında mükemmel bir daire oluşturdu. Ancak gökyüzünü şehir sakinlerinin üzerinde açık bıraktı.
Bu imkansız meteorolojik fenomen orada bulunan herkes tarafından gözlemlendi. Peygamber ayrıca hastaları basit bir dokunuşla ya da dua ederek iyileştirmiştir. Özellikle dokunaklı bir hikaye, kör bir adamın görme yetisini yeniden kazanmak için onu görmeye gelişini anlatır. Peygamber ona bir seçenek sunar. Hemen iyileşmesi için Allah'a dua edebilir ya da bu duayı ahiret için saklayabilir ki bu manevi açıdan daha faydalı olacaktır. Adam hemen iyileşmeyi seçti. Peygamber ondan abdest almasını ve özel bir dua etmesini istedikten sonra adam anında görme yetisini geri kazanır. Daha da etkileyici olanı, Bedir Savaşı sırasında göz küresi yuvasından fırlamış olan arkadaşı Katade'nin gözünü de iyileştirir. Göz sadece yerine ve işlevine kavuşmakla kalmadı, bazı rivayetlere göre diğerinden daha iyi bile oldu. Bir başka şaşırtıcı mucize de, içine şeytan girmiş genç bir çocuğun şeytan çıkarılmasıyla ilgiliydi. Annesi onu peygambere getirmiş, o da şeytana basitçe şu emri vermiştir. Çık oradan, ben Muhammed'im, Allah'ın elçisi. Annesi daha sonra çocukta hiçbir anormal davranış gözlemlemediklerini ifade etmiştir. Ancak en muhteşem mucize kuşkusuz ayın yarılmasıydı. Mekke sakinleri peygamberden ilahi misyonunun reddedilemez bir işaretini istediklerinde, ay onların şaşkın gözleri önünde iki ayrı parçaya bölündü. Bu kozmik fenomen binlerce kilometre ötede, Hindistan'da bile gözlemlenmiştir. Burada olaya ilk elden tanık olan Malabar Kralı İslam'ı seçmiş ve bugün hala varlığını sürdüren ilk Hint camisini inşa ettirmiştir. İlginçtir ki NASA, ay yüzeyinde o kadar derin ve keskin kesiklere sahip gizemli yarıklar keşfetmiştir ki henüz tatmin edici bir bilimsel açıklama ortaya konamamıştır. Bazıları bunları bu mucizevi ayrılığın kalıntıları olarak görmektedir. Bir başka dokunaklı mucize de ağaç gövdesidir. Peygamber Medine'de hutbeleri sırasında bir ağaç gövdesine yaslanırdı. Kendisinin daha iyi görülmesini ve duyulmasını sağlamak için bir minber inşa edildiğinde bu desteği terk etti. Sonra cemaatin önünde ağaç gövdesi ağlayan bir çocuk gibi feryat etmeye başladı. Peygamber minberden indi ve hassas bir varlığı yatıştırır gibi elini ağacın üzerinde gezdirerek onu teselli etmeye gitti. Bu olağanüstü mucize birçok görgü tanığı tarafından rapor edilmiştir. İlahi vahiy alan biri olarak peygamber bazen gelecekteki olaylardan haberdar oluyordu. Örneğin, bir gün ashabı Ebu Bekir, Ömer ve Osman ile birlikte Uhud Dağı'ndayken dağ titremeye başladı. Bunun üzerine, "Sakin olun çünkü üzerinizde sadece bir peygamber, bir doğru sözlü ve iki şehit var" dedi.
Gerçekten de Ömer ve Osman daha sonra öldürüldüler ve peygamberin önceden haber verdiği gibi şehit oldular. Elbette Muhammed peygamberin en büyük mucizesi Kur'an'ın kendisidir. Çölden gelen, okuma yazma bilmeyen bir adam bin dört yüz yıl önce böyle bir kitabı nasıl üretebilmiştir? Haloklinlerin oşinografik fenomeni, embriyolojinin kesin detayları veya sadece modern teknolojimizle doğrulanabilen astronomik gerçekler gibi yakın zamanda keşfedilen bilimsel bilgileri içeren bir kitap. Dilsel üslubu zamanın en büyük Arap şairleri tarafından bile asla taklit edilmemiş bir kitap. Geçmişteki olayları doğru bir şekilde aktaran ve gelecektekileri tahmin eden, hiçbir iç çelişki içermeyen bir kitap. Orijinal haliyle korunmuş ve bugün hala dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca Müslüman tarafından bütünüyle ezberlenen bir kitap. Burada Muhammed Peygamber'e atfedilen pek çok mucizeden sadece birkaçına yer verdim. Tüm yaşamı çağdaşlarını etkileyen olağanüstü olaylarla damgalanmıştır. Öyleyse kim hala son peygamberin mucizelerle kutsanmadığını iddia edebilir? Umarım bu hikayeler inananlara ilham vermeye devam ettiği kadar sizi de büyülemiştir. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen paylaşmaktan çekinmeyin ve İslam tarihine dair daha fazla keşif için abone olun. Yakında görüşmek üzere.